Bundan sonra. Tamam, bundan sonra. Ha, tamam.
Evet. Yani burası benim olsaydı şu şuraya ağıl yapacağıma kendime ev yapardım.
Keşke benim olsa da.
Zaten siz yetmiş altı kuşağı hepiniz aynısınız.
Yani dedim ya sana. Hayvanlar rahatlasın da.
<laughs>
Dedim ne oluyorsa. Ha? Oh! Oh!
Evet. Yeni yerlerinde ağaç yiyorlar ya. Bunların yediği ağaç var ya. Bir daha iflah olmuyor. Allah kuzulara bak. Size yer yapıyoruz şimdi. Bebeler. Hı. Heh. Çok güzelsiniz. Ay neye bak. Yaşı da büyümüşler. Me. İkisi de memeye saldırıyor. Hayır ben emeceğim. Hayır ben emeceğim. Öyle. Bakalım ne olmuş. En son bıraktığımda daha demirlerini çakmışlardı. Video sonu yapmıştık. Siz tabii o arada taşınma videolarını izleyeceksiniz. Şimdi o bayağı olmuş. Süper.
Aha.
Elinize sağlık.
Günaydın. Su mu getirdin?
Günaydın. Su getirdim. Bardak da elimde. Evet. Güzel olmuş vallahi.
Test alacağım bu işler için.
Sen ne yapıyorsun Mehmet amca? Budama mı yapıyorsun?
Yemişlere baksana.
Kuru dalları mı aldın?
Yemişlere derler buraya kadar topla da. Telefonu nasıl?
Şey de çok havalı.
Değil mi?
Makasın.
Bak saval olmasa iş yapılmaz ki.
Bak zıt. Oh. Alet işler el övünür. Oh, cort diye kapkalın şeyleri bile kesiyor vallahi. Oo. Aha şey geldi. Yeni çırak geldi. Vay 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 vay. Vay vay vay. Melis'e bak sen hele. Görüşürüz.
Şahta uyanamamış.
Size kek yapacağım. Bugün sizi kekleyeceğim.
Vallahi mı?
Vallahi. <laughs>
Serhat buranın
Ağaç pırıl pırıl oldu. Kuru dallarından kurtuldu. Koyunlar da dökülenleri yiyor. Birbirinin üstünü çiğniye çiğniye. Yaprakları. Yerdeki ottansa yaprağı tercih ediyorlar, ağaç yaprağını. Şu ufaklığa bak. Büyümüş de yaprak yiyormuş, bak bak. Allah, <laughs> yiyemedi.
Tutturamadım oraya ama sorun değil ya. Ya göz sıkıntı abi. Göremiyorsun ya. Çıplak elle mümkün olduğu kadar demirleri elleme kaynak yapılırken, oldu mu abiciğim?
Tamam.
Ayağın toprağa değerse şaseyi senden alır.
He.
Parmağında azıcık bir yanık yapıyor.
Tamam.
küçük bir yıldırım çarpar.
He.
Dün, evvelsi gün Gürhan'ın doğum günüydü.
Buran.
Abi.
Hadi ya.
Evet.
Ee, benim haberim yoktu valla.
Cuma günü. Değil mi?
Aynen.
Üç, üç tane solucan paketler getirdim.
Evet.
Söylemedik ki.
<laughs> Üç tane.
Çık lan.
Ne lan?
Çık lan.
Haribo diye mi?
Solucan değil.
<laughs>
Gübresini paketleyebilirsin. <laughs>
Ee, o da olur.
Sağ ol hayatım.
Olursa bir tanesini şuraya koyalım yazık.
Ben yemeği planlıyordum.
Orta, ortasına da bir tane mum.
Ha. <laughs>
Oradan onu
Gürhan doğum gününün kutlanmasını çok sevmiyor.
kaptıra. Ah işte en sevdiğim insan.
Zaten siz yetmiş altı kuşağı hepiniz aynısınız.
Ha.
Ya doğmuşuz tamam.
He.
yetmiş bir.
Ha.
Gürhan Bey, e,
Bu yaştaki arkadaşlar da şey, elektrot mu istiyorsun?
evet.
yetmiş bir seviyor mu?
Bak burası da hazır.
Onlar çok seviyorlar.
Hmm.
Herhalde. elli yaş kolay mı oğlum?
Şimdi çan eğrisi, çan eğrisinden terse doğru inmeye başladı ya.
Yaşlı işte.
Nerede?
Çan eğrisi.
Hmm.
Abi elliye kadar yükselip elliden sonra aşağı doğru.
Yaşlı zor be baba ya. Vallahi yaşlı çok zor ya.
O şey var ya diyor ya. İşte ee, üç yaşında altına yapmamak başarıdır.
He.
Ondan sonra işte şu yaşta şu başarıdır falan diye öyle bir şey var.
Oğlum ben annemden doğduğum gibiyim, tamam mı?
Tamam
Öyle mi?
Tabii ağzım var dişim yok, altıma ediyorum haberim yok.
hadi canım, hadi canım.
Ha, süper.
He, ne konuşuyorsun?
<laughs> Ona var, ona var. O günlerini de görürüz inşallah.
Allah korusun manyak.
<laughs> Şok şok şok. Hakan uzun yaşamak istemiyor. <laughs>
Ya elli sene daha, elli sene yeter.
Ya sağlıkla uzun ömür versin canım Allah.
Hatta kırk dokuz yeter.
Bundan sonra.
Tabii bundan sonra.
E, tamam. Patron çıldırmış olmalı. doksan dokuz diyor. <laughs>
doksan altıydı da doksan dokuza çıkarttım siteyi.
Öyle mi?
Hmm.
Tabii.
E tabi dolar da yükseliyor.
Herhalde o kadar her şey yerinde durmazken ben niye yerinde durayım?
Yani. Kıpır kıpırım diyorsun.
Ustalar bugün yorgun da yaşa vurdular.
He.
He.
Hadi canım hadi.
Yok ya Hakan abi festival gibi katılmak istiyorum. Şimdi gözlerini siz tabii göremiyorsunuz siyah gözlükten.
Bak elimde kaynak var, ağzına mühür atarım.
<laughs>
La oğlum.
Hey!
Yukarı bak, aha yandım.
Ha yanarsın işte. Serhat'a öyle söylersen yanarsın.
Ay ben de yanabilirim galiba şu an.
Bakma. Evet bakma.
Bakma değil, kıvılcımlar üstüme geliyor.
Şey yap. Takipçileri kör etmeyelim.
<laughs>
Hakan abi işin gücün kaynak.
Vallahi ya. İşiniz gücünüz kaynak.
Ben kahvede de öyle yapardım.
Ha.
Tabii.
Yancı.
Kahve, kaynak.
Ha kaynak.
Biz ona yancı demiyoruz.
Öyle mi?
Tabii.
Biz Ankaralılar öyle diyoruz abi.
Şoför.
Geldim hocam.
Çek.
Hocam deyince de kızıyor.
Şoför, şoför.
Evet tamam.
Bunlar
Çık oradan Serhat.
Böyle usta kaprisleri falan işte çık oradan.
defol git.
He. Yani hiç hoş değil.
Gel canım ucunda.
Bak nazar değdirdiniz, elektrotun çalışmıyor.
Yakın gözlüğün yoksa ben vereyim, yakının sayılırım. Ha varmış tamam. Seninki daha yakındaymış.
<laughs>
Adam altı gözle kaynatıyor.
İdare edeceğiz. Nasıl kırk dokuz?
Ah!
Nasıl kırk dokuz yıl daha yaşayacak onu merak ettim şimdi bizim usta.
<laughs> Aynen. <laughs>
Evet. Yani burası benim olsaydı şu şuraya ağıl yapacağıma kendime ev yapardım.
Keşke benim olsa mı dedin şimdi?
Keşke benim olsa bak. Şu ev şu kadar bana yeter bak, şu kadar. Aha, şuradan şuraya bir tiny house, bir yatak, bir mutfak, bir tuvalet, bitti. Ve şöyle bak ve şöyle bir manzaraya
Serhat ne yapacaksın ya?
Ben Sivaslıyım ya abi.
uyanıyorsun.
Nereye iş yapacaklar?
Şöyle. Muhteşem değil mi ya? Kapıdan çıkıyorsun bu. Harika. Yanına da bir tane ağılını mı yapıyorsun, kümesini mi yapıyorsun? Ağaçların da burada. Aa, her gün böyle bir manzaraya uyan. Muhteşem ya. Vallahi billahi.
Her gün aynısı olmuyor.
Aa bak biz her gün gelebiliriz. Mesela bizi her gün görebiliriz.
Gelin. Heh.
Onda bir değişiklik olur.
Memnun oluruz.
Ya sonradan gel sabah uyandığımızda karşımıza
<laughs>
Sonra yine gel ha.
Bak kahvaltıya geleceksen sucuğunu falan al, biz ekmek alırız, onu hallederiz yani.
Hobi olarak yine gel.
Sucuk al, peynir al, yumurta falan getir.
Tabii tabii. Ayıp ediyorum.
Ekmeği biz hallederiz, sıkıntı yok.
Serpme kahvaltı yaparız sana böyle.
Hı, serpelim.
Masaya serperiz malzemeleri.
Moruk ben İstanbul'a dönüyorum. Bir uçak bileti bana.
Sen de sen de Serhat'tan e, bir tane kuzu al.
<laughs>
Öğlen yemeğini de ben pişiririm.
Tabii canım.
Hakan abi bak bizdensin.
E ben ne yap?
<laughs>
Bak bütün algılarım şu anda kapandı.
Sıkıntı yok. Valla.
Vallahi algılarım kapandı.
Parayı duyunca var ya bak. Hemen şey yaptı ha. Kapattı çeneni.
O para ne?
Efendim?
Para ne?
Ne, neden bahsediyorsun?
Burada takas usulü yok muydu abi?
Bak.
Abi o arada bir ağzın oynuyor, ne olduğunu duyamıyorum ben.
Takas usulü yok mu ya bu?
Ha yok.
Yok mu?
Yok abi.
Bende var.
<laughs>
Tamam. elli tane tuğla versem ne alırım karşılığında?
Solucan gübresi.
Aynen.
<laughs>
beş yüz tuğlaya.
Biraz daha fazla solucan gübresi.
Bir belki bir yüzde yüz daha veririm.
<laughs> Daha fazla solucan gübresi istiyorsan daha fazla tuğla vermen gerekiyor abi. Bu iş böyle yani.
Evet.
Ha kalem.
Bende solucan gübresi var. Sizde tuğla var.
Peki sen ne istiyorsun?
Ha yok. <laughs> O yüzden.
Ha?
Koyun mu istiyorsun? Ne istiyorsun?
Hayır. Ee, bir kangal sucuğa kaç tane tuğla getirmem gerekiyor veyahut da inşaat demiri?
Ha, o neyse. Hmm.
Bende onlar var. Çimento var.
Ha.
Abi o arkayı kapatacak kadar getirse bir kangal sucuk veririz.
<laughs>
İki de veririz ya.
Ha, tabii ya.
Ben direkt kangalı alayım. En güzeli.
<laughs>
Hangi onlar?
Hangi kangal?
Ya.
Aa, cesur alayım.
<laughs>
<laughs> Yavaş.
Yavaş.
<laughs>
<laughs>
O benim oğlum ya.
Tamam ben de amcanım.
Olmayacak. <laughs> Olmayacak şeyler istiyorsun.
<laughs>
Haydi.
Ne yapalım? Şura kesik abi.
Kestiniz mi burayı?
Burası kesik.
Hazır şu altı yapmadık.
Hangi altı?
Ya bak onu seni bekliyorduk.
He.
Orası hazırdı.
Ya eskiden.
Birini kullanmışız. Yok orada yatıyor.
Orada orada onun birini buraya aldın. Oranın bir tane şey o altınki şu üstünkini keseceğiz.
Senin için bir hoş seda diyorlar. Doğru mudur Seda?
Evet, bugün size bir hoşluk yapacağım.
Vallahi de.
Vallahi.
Vallahi de.
Sizi kekleyeceğim.
Nasıl yani?
Kek yapacağım size öğlen çayının yanında.
Ha. Ha.
He, saat kaç bilmiyorum. Şimdi kek yapmaya gitmem lazım olabilir mesela hatta.
Bir gittim eve. Anam bir şey kızartmış. Hamur.
Ney? Ney?
Hamur kızartmış.
Hamur.
Ha yengen.
Abav, en sevdiğim.
Vallahi.
Hamurlu şeyler.
Aslında
Büyük müydü abi?
Çok severim.
var ya bir an düşündüm. Dedim ki Seda'yı çağıram.
Şöyle büyük müydü küçük müydü?
Sonra dedim ki bunlar da sana kaynak yaparlar gelirler.
Aynen tabii.
Deprem mi oluyor? Teras sallanıyor.
He?
Ha?
<laughs>
Hakan abi büyük müydü?
Yok lan küçük küçük yağda kızartıyorlar ya.
Aa, neyse yengemin yaptıkları kişisel gelişimini
Hı.
Şey küçük küçük var ya.
tamamlayamamıştı.
<laughs> Kişisel gelişimini tamamlayamamış şeyler, pişiler.
Evet. Hatta hiçbir şey tamamlayamadı. Öyle bir tamamladım ki ben onları.
Hakan abi zaten dedi ki ben dedi siz dedi kaynatmaya devam edin, ben pişiler atıştırıp geleceğim dedi.
<laughs>
Kahvaltı yapmadım dedi.
Evet.
Bende de vaatler vaatler, henüz
Hazırlamıştım ben sabah.
Ha?
ortada bir şey yok.
Aynen.
Sabah hazırlamıştım.
Aşkım sabahleyin ama ben
Böyle mi kekleyeceksin yoksa?
Ay.
saat kaçtık? Akşam dedim ya yedim yattım dedim ya sana. Çık oradan.
Ee,
Öyle mi?
Çık.
Allah'ım ya.
Allah Allah ya.
Ha.
yanlar hadi.
Doğumhanelerimiz hazır.
Tamam geldik şunu buradan geldik.
Hı hı.
Ondan sonra
Şurayı bağlayacağız. Bak.
O orada dıştan bağlanacak ya.
çadırın üstü kapanmış. Her şeyi yapmışlar bugün.
Şunu kerpetenle şunun çivisini almaz mıyız? Alırız.
Ya bir de tekerlek yok değil mi sende hiç? Bir tekerlek olsaydı onun altına çok güzel olacaktı.
Çok güzel yapmışsınız ya.
Oh lan kafam oldu.
Burası çocuk odası. Birinci çocuk, ikinci <laughs> çocuk odası. <laughs> Şurası yatak odası. Şura mutfak. Mutfağını getirelim. Bugün kuralım.
Bir tane daha gelecek.
Tamam.
Aslında ortaya koysam bunu ben.
Evet, mutfak geldi. Evet, evet, ortaya koy, rahat rahat iki taraftan da yiyebilsinler.
Her yer. Yani.
Birbirlerini yemesinler mama diye.
Bence de.
Ha?
Devirmezler değil mi?
Aynen. Evet, ada mutfak yaptık şimdi onlara.
Yok.
<laughs> Ada sahillerin. O samanları da geldi. Hadi bakalım. Şu yeşilliğe, güzelliğe bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Burada ben bile yaşarım yani. Koyun olasım geldi. Ucundan tutsaydım iyi.
Sabahleyin de kedi olasım geldi diyordun.
Sabahleyin de kedi, ben de ne olacağımı şaşırdım ya.
Yani
<laughs>
Şöyle biraz daha şuna yapıştırayım.
Bazen de tavuk olasım geliyor. Hatta bazen kendimi önceki hayatımda tavuk zannediyorum falan yani.
bizim bizim kızın bizim kız her şey olmak istiyor.
Öyle bir şeyim var. Evet. Hı? Harika oldu, efsane oldu abi.
Asıl bu önemliydi.
Ay çok güzel. Heh.
Şu aralarında dolması lazım birazcık. Ben falan koyacağız. Onu şöyle çadırın oraya koyarım ben.
Şimdi şunun üstüne koy onu. Onları koy bunun üstüne.
Şimdi buraya yem.
Bu kandırmaca zaten.
He.
Az değişti.
Tuzak yem.
Heh.
Hı.
Hepsi de yiyebilir burada. Küçükler için de şimdi leğen koyacağım buraya.
He.
Gidip getireceğim ama şimdi onları getirmeye yetecek bu.
Evet.
Yani.
Oh.
Serhat bunun arkasında.
Ne abi?
Kapı.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Tamam.
Ha.
Ne ne var bunda ya?
Kepek.
Kepek
Ha.
Yulaf. Yulaf ezmesi.
ve arpa ezmesi.
<laughs> Yulaf ezmesi.
Bunları biz de yiyoruz ya.
Yalnız sen bunları buraya çakmışsın, hayvanlar ayağına basma.
Bunu yoğurda katıp yiyoruz biz.
He.
Ne ya?
Kepekle yulafı.
Ayağına basarsan ayağa bir şey olmaz değil
Yani ben yemiyorum da.
Yok yok bir şey olmaz.
mi?
Diyet yapanlar yiyor.
Ha. Acaba birlikte mi geçsek?
Gürhan şu kapıyı çakar mısın?
Buraya ilk defa gelecekler mi?
Hadi birlikte getirelim. Ben videoya çekeyim. Benim için daha kolay o zaten. Öyle olur. Ben senin yanına geleyim. Evet, hadi bakalım.
Ya.
Hadi bakalım getiriyorum.
Haydi.
Neyi getiriyorsun?
Hayvanlar geliyor.
Akşam oldu artık.
Darararattara.
Yesinler artık. Zaman gözüne gelsinler.
Öbür demir.
Nerede olduğunu bulmam lazım yani.
Neredesiniz bebeler? Uuu, çok rüzgar var ya bugün. Hem güneşli hem rüzgarlı. Ankara'da kar yağıyormuş ve deli soğuk varmış şu anda.
Gel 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 gel.
Abo! Te oradan buraya mı getireceğiz?
Gel, gel oğluma benim. Gel kızıma.
Ay!
Gel gel.
Allah!
Gel gel gel.
Çok hızlı gittin ya, yetişemedim.
Yan çok hızlı geldiler.
Ana.
Bir yer koysun şöyle bir. Sayım alalım.
Evet. Allah. Ne? Oh, yeni yuvanızda. Hayırlı olsun.
Sayımız tamam. Rahat oldular, görüyor musun?
Aynen.
Önceden böyle değillerdi.
Karşılıklı.
Bazısı yiyordu, bazısı yiyemiyordu.
Evet.
Ne yapıyorsunuz orada bakayım?
<laughs>
Şimdi bunların sularını getirmemiz lazım.
<laughs>
Tamam.
Oo kebap.
Getiririz. Evet, saman da geldi. Oh, tertemiz, yemyeşil, geniş, ferah evlerine kavuştular.
Aynen.
Çok mutluluk verici. Onca emek karşılığını buldu.
Sedat şöyle. Aynen. Yakalasana ya.
Şunu sen yakalayayım mı? Gel bak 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 bak. Bak serseriye bak. Gel buraya gel buraya gel.
Aha! Ben de sevmek istiyorum.
Gel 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 gel.
Yok. Ee, şeyim gönderiyorum ya.
Tamam. Tamam prensesim tamam tamam.
Öz son, soy, soyadın sonu Rize mi?
Tamam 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 tamam.
Niğde mi?
Tamam. Tamam kuzum benim.
Oo. Ben de sevmek istiyorum.
Kuzum benim.
L, tamam.
Nereden gelebilirim? Dur hemen geliyorum.
Vay maşallah şuna bakar mısın?
Ay.
Hiçbir şekilde boşluk bırakmayın siz İ B A N yazarken.
Çok güzel.
Kız da var erkek de var.
Çok güzel.
Ama bunlar genelde erkek.
Elinizle yazın, elinizle yazın. Yok siz elle yazın. Bir kopyala yapıştırma yapmayın, bir elle yazın bakalım.
Çok güzel.
Ne oldu?
Şimdi bırakacağım, anasına koşacak.
Ne oldu?
Bir,
Hadi bakalım.
Hayır bir şey yapmazlar sen.
iki, üç.
Kendisinin ya T R'sini yazıyorsunuz değil mi büyük harflerle?
<laughs> Hakan abiden de kaçıyor, uzaktan gidiyor. Aa, yakalar bu beni diye. <laughs>
<laughs>
Şunun başına bak.
O babasının kucağında rahat.
<laughs> Üle, üle.
Poz verelim mi kızım? Ama sen fazlası burada mı? Bunların hepsine kına süreceğim daha.
Valla.
Gerek yok. Kızlara yarım yapacağım.
Heh.
Erkeklere boylu boyuna yapacağım.
Sebebi neydi ki?
Kız erkek dediğim gibi bacağını mı kaldırayım hayvan? Hangisini tanıyayım ben onun? Kız.
Üzerine şey işareti yap şöyle, erkek, kız aşağıya yuvarlak.
Yok yani.
Valla dişi erkek işareti yap şöyle.
D E.
<laughs>
<laughs> Anladın mı Vaz? <laughs> Kız yahat diyorsun, yahat diyorsun, dur.
Tertemiz.
Ya biz, hayır. Sen kafanı şöyle koy bakayım. Rahat edemedin herhalde.
Ben bakacağım, ben bakacağım. <laughs> Canım benim ya.
Ya ben yavaş yapıyorum abi.
Olsun olsun hiç sorun değil. Yani yanmazlıktan
Ama temiz yapıyorsun.
Ha yani.
sonra hiçbir şey olmaz.
Hiç şey yapmadan.
Yani. Tabii üzmeden olsun daha
Yani.
Ha, sağını solunu kesmeden.
iyi. Sıkıntı yok yani benim. Dedim ya sana.
Hı hı.
Hayvanlar rahatlasın da. Bir haftada bitsin ne abi?
Ya malın canı yandı, benim de canım yanıyor.
Tabii.
Ay.
Gel.
Aynen.
Bir ayağa kalkar bakarız. Kaldır. Sen nasıl yağlı? <laughs> Eee normal ablası.
Çok yağlı derisi, evet.
Normal anneciğim, normal anneciğim, normal. Hadi kalk.
Oh bitti.
Kalk. Kalk kız.
Hadi kalk.
Kalk kız.
Kuyruklarını ben mahsus öyle yapıyorum abi.
Ha?
Ee, sinek geçerlesin diye.
Kendilerini kaşırlar daha iyi oluyor.
Ha.
Hadi kızım kalk. Hadi kızım benim. Kalk. Aferin kızıma. Var mı gördüğünüz? Yok.
Yok ya.
Oh tertemiz oldu.
Yallah.
Allah Allah Allah.
<laughs> Gitmiyor da.
Yallah. Kuyruğa bak. Oy kurban oldum senin kuyruğuna.
Oh saatleri olsun.
Allah. Efe seni de tıraş edeyim mi lan?
Hanımım. Ay bembeyaz oldun kız, kar gibi.
Biraz şu kapıyı bir eline tut kızım.
<laughs> Me dedi. Tamam tutayım. Teşekkür etti. O içeri mi girecek?
Sen bilirsin gel.
Aa.
Aa, aha, en azıllardan birini tuttum ha, şansa bak.
Açayım mı?
Aç. Kapat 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 kapat.
Öbürleri de geliyor. Kapatayım. Tamam çabuk. Heh.
Gel. Biliyorum ben.
<laughs> Bu korsan gözlü.
Biraz dürüst sen de biliyorum.
Hey maşallah.
Ha, biraz dürüstür amcası.
Öyle hemen çıkmak yok.
Vallahi sen güzel beslenmişsin gibi duruyor. Beyefendi göreceğiz halini senin.
Hadi bakalım.
Kırkılınca ne çıkacak senden? Erkeğim benim. Oh yakaladım.
<laughs>
Ne oluyor? Ha? Oh. Oh.
Benim de öpesim geldi.
Öp al.
<laughs>
De bunun gözü akmış ablası, buna bir göz damlası yapalım.
Hmm.
Bak, görüyor musun?
Evet.
Abi oturma çalışıyorum ben.
Ha, ha çalışıyor.
Çapaklanmış mı?
Tüy hayvan belli ya.
<laughs> Uy, çok tatlı bu.
Aynen.
Köpek gibi yanımızda durur.
Sakallara baksana.
Kaşındı mı sırtın tüylerin? Hı?
Ne edersen de bu işi yapıyorum.
Güzel.
İşte abi annesi öyle dedi ama.
Gel Efe.
Me.
İçerdik ama iyi baktık herhalde.
Bak boyuna peşinde bu bunun bak. Boynuzlunun öyle onun peşinde.
Yok ya bunlar bu hayvanları ne herhalde vardır yaşında vardır bu hayvan.
<laughs> Hayır be.
Anlamıyorum ben bunları da.
Hadi gidin yayla. Kaç. Oy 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 Şubat'a bak.
Evet.
Arkamdan çekilin. Ondan sonra sizin yüzünüzden ben kavga edemem.
Ben pardon. Döktü. Löp löp zeytinleri döktü.
Zeytin, zeytin.
Tamam abi, ön ayağını açalım istiyorsan.
Yenmez o, yenmez.
Bak boyun bulamadın kaldı, gördün mü?
Dur kızım. Sana köpekleri geçersen bak bir tarafına keseceğim.
Kur yapıyor bu buna.
Heh.
Bak o da işiyor hep. Şimdi koklayacak, ağzını açacak.
Yap.
Bak şimdi koklayacak. Şimdi dudağını kaldıracak. Kokladıktan sonra. Kaldırıyor ama göremiyoruz şu anda.
Ben o tarafa geçsem abi.
Bak.
Olur.
Dudağını kaldırıyor. Onun feromonlarını kokluyor. Muhtemelen tam üreme zamanında çiftleşmek istiyor. Ama şu şu erkek şu erkek dominant erkek. Bunu dövüyor. Yani öbürüyle çiftleşmesine izin verir mi bilmiyorum. Bak şu boynuzlu olan dominant erkek.
Dur, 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 dur.
O da talip. O da dişiye talip ama bence bak bak nasıl dudağını kaldırıyor.
Sen de inat verirsen seninle işimiz var, haberin olsun ha.
Ama bence bu bunu seviyor. Bunu değil. Bunu seviyor. <laughs>
Sakin olun bakayım. Bak daha demin gibi beni ezmeye kalkmayın. Sen, sen ellemeyeceğim, sen gebesin zaten salak.
Şu gelen gebe maşallah. Aha. <laughs>
Gel, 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 gel.
Aa, en sevdiğim koyunu seçmişsin.
Gel, gel, gel.
Hı.
Gel.
<laughs> Maşallah bila. <laughs> Aman aman çukura düş.
Bu ne bilmiyorum.
<laughs>
Böyle yakaladım ya.
Ha.
Öyle.
Ya öteki yavrular zorlaştırır bizi diye.
E yani kuzuya ne
Ha. Neymiş? Bu da dişiymiş. Lan hep dişim var lan bende.
Ya.
Abi sen erkek.
Aha, şunların çıkışa bak.
Ulan bizim yemeği hayvanımız kalmamış.
Heh, saldırın. Allah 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 Allah. Saldırın ota. Ohohoho. Hı. Oh ya.
Tamam.
Serhat abim bu otları koyunları için ekmişti.
Güzel şöyle. Baksana bu da geçer. O suya getiremem.
Yesinler diye.
Yedi, dört tane oluyor. Yeri, yeri dört tane kalıyor değil mi?
He.
Uzamış bayağı.
Yemeği tutmayacağız zaten.
Hı hı.
Maşallah. Hepsi güzel.
Dört taneyi de erkence bitiririz Allah nasip kısmet ederse yarın akşamdan.
İnşallah.
Yarısını da yarın kırpacağız.
Allah kaza bela vermesin.
Allah, <laughs> ne oluyor be? <laughs> Hı.
Çok komikler.
Yeter. Yavrum hep dişi bizim hayvanlar. Erkek çok az.
Ne?
Battık oğlum.
Batmayız batmayız seni.
Hayır. Hayır.
Bağladın mı?
O Hakan'ın dişisi mi?
Yok, Hakan'ınkini kestik. O, o çok uğraştırdı.
Bak videolara çıktı bu. Hakan abi duysun.
Oh. Oh. Heh. Bunda tüy çok ha. Yap kızım olsun. Sessiz sakin dur. Erken bitti, tamam mı? Hadi. Hadi kızım ya. Aferin. Yat lan. Ana! Babasının kuzusu.
Gel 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 bak. Babanız şeker almış gel.
Daha onlar orada haberi yok.
Gel.
Gel gel. Açayım mı?
Gönder gelsin.
Aha. Be.
Git hadi git koş koş. Yem bitiyor koş.
Gel, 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 gel.
<laughs> Yem
Koş.
Gel, gel.
Yemi ottan daha çok seviyorlar herhalde.
Hadi.
Me, ülle.
Gel, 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 gel.
Ya kapıyı burada nasıl bulamıyorsunuz acaba?
Oradan çekilin de gelsinler.
Ha, tamam.
Biz onlara mani değiliz.
Hadi.
Harbiden çok kolaymış hepsini içeri sokmak.
Ha.
Tamam.
Kapat.
Ee, nasıl çıkacaksın?
Ben çıkarım.
Ha, sen çıkarsın gerçi. Hah, bitti.
Uy Efe'yi ezecekler.